Zira demokrasiden, hukuk devletinden, özgürlüklerden uzaklaşarak sorunlar çözülür mü? Hadi bakalım size yüzyılın sorusu, asrın sorusu. Yorumlara buyurmaz mısınız? Çözülür mü? E işte Orta Doğu yöntemleriyle, Hammurabi kanunlarıyla çözülür. Neyse sustum. Yuttum. Tehlike şu ki siyaset dışı, yasa dışı aktörlerle, örgütlerle sorun çözme geleneği toplumda oturabilir. Yani gayrimeşru bir sorun çözme yöntemini de meşrulaştırabilir. Bu kadar çok kara para, mafya, şike, çete neden çoğaldı son zamanlarda dersiniz? Hukuk devletini, adaleti herkes için güçlendirmek, sorunların yargının bağımsızlığına olan güveni artırarak çözme çabası devletimizin yegane, asli, biricik sorumluluğu. Bir sorun çözülmek istenmezse, çok karmaşıksa veya çözüldüğünde bir takım menfaatler ortadan kalkacaksa bile siyaset kurumu tarafından yönetilebildiği sürece o sorun toplumsal destek, toplumsal rıza üretilebiliyor. Yani amacın yönetmekse bu yüzden dün asmak için ip atarsın, bugün önder diye ziyaretine gidersin. Dün çözüm için masaya oturduğun siyasi, meşru siyasi liderle bugün 10 yıldır onu hapse atarsın. Bu tamamen elinizde bulunan gücün potansiyeline, ikna kabiliyetinize ve propaganda araçlarınıza bağlı. İşte tarihi bir fırsat CHP'nin önünde duruyor. Cesaret edebilecek mi buna? Sivil siyaset ve toplumsal iknanın ön planda, örgütlerin ve Öcalan'ın arka planda olduğu, sorunların yönetilmesinin değil çözülmesinin hedeflendiği bir siyaset tarzı CHP iktidarı getirebilir. Komisyondan çekilerek. İnşallah tutuklanmam. Komisyondan çekilerek Öcalan ve örgütleri Demirtaş ve toplumsal baskı üzerinden yöneterek meydanları da şu an olduğu gibi doldurmaya devam ederek tarihi bir zafere gidebilir CHP. Gider mi dersiniz peki? Herkes gider Mersin'e. Sonraki videolarda görüşürüz. Görüşürüz. Oğlum siyasete bulaştık, inşallah tutuklanmayız lan. Yeni bölüm YouTube kanalında.